Son elli sene içinde etrafımızdaki dostlarla halimizi düşünün. Herkesle düşman. Ve bunun bir tek sebebi var. Bizim Batı'ya kendimizi angaje etmemiz. Biz Batı'ya Batı'ya angaje olmasak kimseyle düşman olmayacağız. Hepsi çünkü Batı'nın kazığını yemiş ülkeler ve bunu istemiyorlar. Biz ilk kazığı yiyen ve o kazığı çıkaran, biz şimdi gene aynı kazığa talip. Böyle acayip bir durumda oluyoruz. Mustafa Kemal Paşa'nın savunma stratejisi Türkiye'nin normal savunma stratejisidir. Onun sağlığı boyunca Batı'yla hiçbir böyle savunma anlaşmasına benzer bir anlaşmamız olmamıştır. Buna mukabil Batı bizi sürekli rahatsız etmiştir. Önce Şeyh Said'le etmiştir, sonra Nasturilerle etmiştir, sonra Dersim'le etmiştir. Her birinde isyanlar çıkartır, böyle sorunlar yaparlar. Boğazlar meselesini ortaya koyarlar. O ikide bir karşımıza çıkar ama hepsinin üstesinden gelmesini de Mustafa Kemal Paşa zamanında bilmişizdir.